İkinci sezon, Kuzey Afrika'daki destansı operasyonlardan sonra S A S ekibinin yeni bir cepheye, Sicilya ve İtalya'ya taşınmasını konu alıyor. bin dokuz yüz kırk üç yazında müttefik kuvvetler Avrupa'ya adım atarken, binbaşı David Stirling ve ekibi hem düşmanla hem de kendi ordularının bürokrasisiyle mücadele eder. Yeni düşmanlar, yeni ihanetler ve savaşın giderek kararan yüzü. Bu sezon, S A S efsanesinin nasıl şekillendiğini ve kahramanlığın ötesinde bir çılgınlık hikayesi olduğunu gözler önüne seriyor. Başroller: Connor Swindells, Jack O'Connell, Alfie Allen, Sofia Boutella, Dominic West, Tom Glynn-Carney. Yeni sezonda David Stirling, düşman hatlarının gerisinde gizli sabotaj operasyonları düzenler. Ancak İngiliz komutanlığının güvenini kaybetmesiyle birlikte görevden alınır. Komutayı Paddy Mayne devralır ve S A S, Sicilya dağlarında ölümcül bir pusuya düşer. Takım ağır kayıplar verir. Ancak operasyonun sonunda Mayne'in liderliği efsaneleşir. Sezon, S A S'in Avrupa'daki geleceğini belirleyen dramatik bir finale sahne olur.